Merhaba arkadaşlar. Bugün aşağıya bir şeyler sarkmayı deneyeceğiz. Şu anda balkondayım, hep beraber birlikte olacağız. Mesela bir Lego parçası, kaşık, o kadar. Şimdi Lego parçasını bağladım. Aşağıya sarkıyorum. Hey! Sarkılsana lan. Oo. Oo, Arasların katına gitti lan. Uf, vay anasını satayım, şimdi ise çıkaracağım. Korona var, bulaşmasın diye tam aşağıya doğru sarkmadım. Yoksa istersem tam aşağıya kadar sarkarım yani. Şimdi kaşık. Şimdi kaşığı deneyeceğim. Şimdi ise çay kaşığını deneyeceğim. Hadi vay. Vay anasını satayım. O kadara kadar gitti lan kaşık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Binlerce like gelsin. Hadi bakalım, görüşürüz.